Bir şey var mı bacılar?
Yok gibi görünüyor.
Daha makyaj malzemelerime bakmadım.
Sizde eksik bir şey var mı?
Yok, fazlalık var. Dolma kalemim kayıptı, onu yatağın altına koymuş. Çok hırsızmış canım.
Hadi aşağı kata da bakalım, hadi.
Odadan sesini duyduk. Bir cinayet minayet lafı etti ama.
Korkma, kimi öldüreceğini söylemedi.
Vahit amcaya telefon mu etsek?
Bir ekmek yiyeyim de işe döneyim bari.
Sen miydin?
Ana, neyiniz var be? Dragonu bekleyen düşman ordusu gibi bakıyorsunuz.
Evden yabancı bir kadın çıktı da hırsız mı yoksa katil mi bilemedik.
Allah iyiliğinizi vermesin. No problem, korkmayın. Hırsız da değil, katil de. Yeni kiracı o.
Yeni, yeni kiracı mı? Ne var bu kadar merak edecek canım? Kadının biri işte.
Öyle deme ama Armağan. Durup dururken evimize yabancı biri geliyor.
Aman size de dedikodu olsun zaten. Dudular gibi her şeyi merak edersiniz. Sabit ne dedi Recep? Kadın bekar mıymış?
Bekarmış sanırsam.
Yalan. Parmağında nikah yüzüğü vardı.
Yanlış görmüş olmayasın.
He, belki bekarlık yüzüğüdür o.
Adı neymiş adı?
Gelin tabağınızı doldurun, daha çıkıyor.
Ya bu Şebnem denen kadına alışamazsak?
Aman canım bize ne? Alışmak zorunda değiliz ki.
Aynı evin içinde yaşayacağız ama Armağan.
He, biz birbirimize zor alışmışken.
Aa, alıştığımızı kim söylüyor? Aa, Recep bir de çay demler misin?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Pardon, mutfağı ve buzdolabını nasıl kullanabilirim acaba?
Bizim gibi kullanabilirsiniz. <laughs>
Gayet kullanışlıdır.
İyi de işiniz ne zaman biter? Herhalde evin bir kuralı vardır değil mi?
Bizim kurallardan sorumlu bakonumuz Armağan Bacı'dır.
<laughs> Şey, eskiden kurallarımız vardı tabii. Ama artık kendi aramızda hallediyoruz. Bize katılmak ister misiniz?
Hayır, teşekkür ederim. Mutfakta işiniz bitince haber verirseniz sevinirim.
İnsan bir kendini tanıtır.
Biraz gıcık mı ne?
Öyle. Ayten Bacı'dan bile daha gıcık.
Gıcık sana benzer.
Tamam canım, hemen tavır almayın. O da kiracı. Bizimle birlikte olmak zorunda değil.
Aman.
Hadi Mısır partisine odamızda devam edelim. Siz de söyleyin mutfağı kullansın.
Hayır, hayır, hayır ölmek istemiyorum. Kurtarın beni.
Abo! Gidiyor dağ gibi kadın.
Kurtarın beni.
Yetişin!
Ah, kurtarın beni.
Hadi. Kaçtı mı?
Neler oluyor?
Nereye saklandı?
Ne var Recep? Ne oldu? Niye bağırdınız?
Biz bağırmadık, o bağırdı.
Ben bağırmadım, siz bağırdınız.
Siz bağırınca onlar bağırmışlar.
Biz bağırdık, siz bağırdınız, onlar bağırdılar. Fiili çekerken bir hata mı ettik acaba Recep?
Kapımı mı dinliyorsunuz? Odama nasıl böyle girersiniz?
Yok, biz mutfak boşaltı diyerekten.
Lütfen, lütfen yalnız kalmak istiyorum. Lütfen.
Bir dakika.
Lütfen çıkar mısınız?
İzah edeyim bakın. Vallahi sanki biri gırtlaklıyor gibi bağırıyordu. Yalan mı emmoğlu?
Şarkı söylüyor olmasın Recep? Şimdiki yeni şarkılar hep böyle.
Boş verin. Gırtlaklandığını görseniz bile odasına girmeyin. Katil işini bitirsin, polisi öyle çağırırsınız, tamam mı?
Çattık galiba. Neyse, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.